Başkanı Ali Eroğlu, üç Mart Dünya Yaban Hayatı Koruma Günü nedeniyle açıklama yaptı. Yaban hayatında taraf olmazsak bertaraf olacağız uyarısında bulundu. Ve bu arada Türkiye'deki yaban hayatı türlerinde dört yüz kadarının yok olma tehdidi altında olduğunu da söyledi. Doğa Koruma ve Milli Parklar Şubesi ve jandarma ekipleri de olumsuz hava koşulları nedeniyle yiyecek bulmakta zorlanan yaban hayvanları için doğaya yem bıraktı.
üç Mart Dünya Yaban Hayatı Günü. Bugün nesli tehlike altına giren her türle birlikte yeniden önemini hatırlatıyor. iki bin yirmi iki yılında Dünya Yaban Hayatı Günü'nde vurgulanmak istenen konu ekosistem restorasyonu için anahtar türlerin kurtarılması olarak belirlendi. Türk Veteriner Hekimleri Birliği Başkanı Ali Eroğlu, dünyada bir milyondan fazla türün yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu söyledi. Ali Eroğlu, ülkemizde on binden fazla bitki türü, yüz yetmişten fazla memeli türü, dört yüz yetmiş kuş türü, dört yüz seksen deniz balığı, üç yüz elli kelebek, yüz altı sürüngen ve seksen binden fazla omurgasız tür yaşamakta. Bu türlerin dört yüz kadarının ise yok olma tehdidi altında olduğu bilinmektedir dedi. Yaban hayatından taraf olmazsak bertaraf olacağız diyen Ali Eroğlu, yürüyüş, piknik gibi etkinlikler sırasında ve sonrasında yaban hayatına zarar verecek eylemlerden kaçınılmasını ifade etti. Doğa Koruma ve Milli Parklar Şubesi ile jandarma ekipleri de olumsuz hava koşulları nedeniyle yiyecek bulmakta zorlanan yaban hayvanları için seferber oldu. Ekipler zorlu yolları açtı, yaban hayvanları için doğaya yem bıraktı.
Ve bu görüntülerle noktaladık efendim.